Kolay gelsin.
Sağ olun. Ee, ne yaptınız? Adem neden soğuk davrandığınızı sordu mu size hiç?
Ondan bir şey saklamak çok zor. Neyse bir şey çaktırma.
Ah, tamam. Ee, benim mutfağa gitmem lazım izninizle.
Şu hazırlıklara bak. Şatafata. Bu adam seni neredeyse öldürecekti. Seni elinden zor kurtardı. Şimdi sırf huzurun kaçmasın diye aynı masaya mı oturacaksın? Beni kızımla tehdit etti. Şimdi aynı masaya oturup sohbet mi edeceksin onunla? Yüzüne bakınca miden bulanmayacak mı? Her şeyi bir anda unuttun mu? Hadi unuttum de. Affettim de. Kocamın da o gelecek olan adamın da yaptıkları yanlarına kâr kalsın de. Onlardan biri olacağım de. Bir şey söylemeyecek misin?
Misafirimiz gecikecek galiba. Adem, sen Bekir'in yanına geç. Beraber karşılarsınız. Hayatım, oturmak ister misin?
Olur.
Bu taraftan.
Yasemin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hanımefendi.
Eşimle tanışıyorsunuz zaten. Hoş geldiniz Ejder Bey.
Hoş bulduk efendim.
Yasemin Hanım.
Buyurun lütfen.
Ya Ejder Bey, ben size dernekte teşekkür edemedim ama yaptığınız bağış bizim için çok önemliydi.
Ne demek efendim? Baskı ve şiddet gören kadınların yardımına hiç koşulsuz koşan böyle bir oluşuma destek olmak lütuf değil görevdir. Ayrıca devamda gelecek. Ve bu konularda kendime Timur Bey'i örnek aldım.
Yarışacağız o zaman.
<laughs>
Bir şeye mi ihtiyacın var?
Yok, ben biraz bahçede yürüyecektim de.
Ha, e, yalnız ya havuz başında yemek vardı.
Ha, öyle mi?
Hmm.
Tamam. O zaman deniz kenarında yürüyeyim.
Tamam. İyisin ama değil mi?
İyiyim.
Yalnız söylemeden geçemeyeceğim. Ejder Bey, giyim tarzınız Timur'unkiyle ne kadar benzeşiyor. Öyle değil mi Berna'cığım?
Aynen hayatım. Vallahi ben de fark ettim.
Ama eşiniz suçluymuşum gibi konuştu.
Aa.
Olur mu canım öyle şey, estağfurullah.
Lütfen efendim, latife yapıyorum. Ama Timur Bey'e şöyle bir baktım. Mükemmel. Dedim ben de tarzımı ona benzetmeye çalışırsam o zaman ben de mükemmel olurum.
Aldın mı cevabını Özgür?
Mükemmel demişken. Yasemin Hanım, kabul ederseniz size küçük bir hediye vermek isterim.
Ejder Bey, ne gereği vardı?
Efendim bizde aile geleneğidir. Misafirliğe gittiğimiz zaman evin hanımına sembolik de olsa bir armağan götürürüz.
Ödemenin son taksidi.
Al bakalım senin kaçış biletin. Alışveriş tamamdır.
Ne zaman harekete geçiyoruz?
Ödemenin hepsi tamamlandıktan sonra.
Nereden buldunuz bunu?
Yasemin Hanım dernek yararına satmış. Ben de küçük bir jest olsun diye geri aldım.
Ama ya siz bilmiyor... Ya ben pot kırdım ya.
Hı. Al bakalım. Ya Adem niye öyle bakıyorsun? Sanki kadını sokağa atmışım gibi. Teyzeme gidecek altı üstü.
Nevin bana gerçeği söyle.
Anlamadım.
Ferda'yı yollamanın sebebi başka, değil mi?
Hayır, ne olabilir ki? Ben e, tamamıyla onun iyiliğini düşündüğüm için.
Nevin, ben seni iyi bilirim. Sen misafirini baş tacı eden bir kadınsın. Durup dururken kimseyi evden yollamazsın.
Tamam, haklısın. İstemiyorum, gitsin bu kadın. Devamlı bela çıkarıyor ya. Evde her yere girip çıktı. Ya Timur Bey görse bir, bir, bir ters bir laf etse nasıl altında ezilip kalacağız düşünsene. Bak bu saatte nerede kim bilir. Birilerini rahatsız ediyor kesin. Şimdi kalkacağım, onu bulacağım, peşinden koşturacağım. Yoruldum yani. Bunaldım.
Tamam, sakin ol. Ben bulurum. Bulur getiririm.
Tekir. Aa. Mama getirdim size anneciğim. Neredesiniz? Ay geldi. Aa. Diğerleri nerede ki? Sana vermiştim ben. Dur. Mırnav neredesiniz anneciğim? Mama getirdim size. Aa.
Yani başka zaman olsa miyak miyak diye gelirsiniz, şimdi <laughs> yoksunuz ya. Aa. Aa şaka gibi.
Kusura bakmayın pisicikler. O mutfakta bir yere ihtiyacım vardı.